İman eden kullarım, Allah'ın dinine yardımcı olun. Hani Meryem'in oğlu İsa demişti ki millete, ey insanlar, Allah'a giden yolda kim bana hizmet edecek? Kim bana yardımcı olacak? Kâlel havâriyyûne nahnu ensârullah. Havariler dedi ki, on bir kişi bunlar. İsa Aleyhisselam'a iman ettiler. Nahnu ensarullah. Ya İsa dediler, biz bu davada seninle beraber. Başladılar çalışmaya, emir maruf yapmaya. Ne oldu sonra? فَآمَنَتْ طَائِفَةٌ مِّنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَكَفَرَتْ طَائِفَةٌ. Saflar netleşti diyor Allah Celle Celaluhu. Bir grup iman etti, bir grup küfretti. Tamam mı? Hatlar ayrıldı mı? Ayrıldı. Sonra ne oldu? فَأَيَّدْنَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا عَلَى عَدُوِّهِمْ فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ. Arkadan iman edenlere destek verdik, dünyaya hakim oldular. Burada kal arkadaş. Burada kal. Tamam mı?